Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuz dostlar gördüğünüz gibi artık beklenen an geldi diyebilirim. Rise Online'da Galia ve Mantis sunucuları açılmadan evvel detaylar nelerdi? Ön kayıt sürecinde ne isteyecekti ya da yeni açılacak iki sunucuda neler bizi bekliyor? Bunu çok fazla merak eden, çok fazla soran, gerek takipçim gerek birçok kişinin kafasında bu sorular vardı. Bu duyuruldu artık an itibariyle dostlar. Hemen taze taze yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört e, duyurusunda neler bizi bekliyor yeni açılacak sunucularda, bunlarla başlayalım. Bu arada videoya girmeden bir like'ı bir yorumu eksik etmeyin kardolarım. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayalım. Sponsorum KLASGAME. Referans linkim açıklamada mevcut. Cash'lerinizi almadıysanız cash'te ön kayıt için ihtiyaç olacak. Onu da okuyacağım şimdi. E, KLASGAME'den cash'inizi de alabilirsiniz dostlar. Hemen e, gelelim neler denmiş yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört e, notuyla dostlar. Ee, burada teşekkür metni var. on beş Nisan iki bin yirmi ikide çıktığımız yolculukta bizleri destekleyenlere teşekkür ediyoruz denmiş ve Galia ve Mantis sunucularıyla birlikte artık Rise Online World Official sürümüne e, geçiyoruz denmiş dostlar. Yine Galia ve Mantis sunucuları yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört on sekiz sıfır sıfırda sizlerle denmiş. Bunları biliyorsunuz ama bilmeyenler vardır diye ben yine de okuyorum. Şimdi ön kayıtla alakalı dostlar, Galia ve Mantis sunucuları için ön kayıt süreci yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dört yirmi iki sıfır sıfır tarihinde başlayacaktır denmiş. Yani siz bu videoyu izlediğiniz anlarda başlamış da olabilir veya izlediğinizde daha başlamamış olabilir ama yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dört akşam saat yirmi iki sıfır sıfır tarihinde ön kayıt süreci başlıyor. yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dört on sekiz sıfır sıfıra kadar ön kayıt, yani açılış saatine kadar ön kayıttan yararlanmak için hesabınızda bin Rise Cash bulunması zorunludur denmiş dostlar. Hesabında belirtilen Rise Cash bulunmayan kullanıcılar ise yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dört on sekiz sıfır sıfırda karakterlerini oluşturabileceklerdir denmiş. Yani kısaca Rise Cash varsa bin Rise Cash hesabınızda ön kayıt süreci içerisinde kendi karakterinizi oluşturup nickinizi yazıp karakteriniz neyse ne açacaksanız bunu oluşturup beklemeye geçebileceksiniz. Yok ben, e, açıldığında yapacağım bu işlemi diyorsanız da o da işte zaten söylenen saat ve tarih oyunun açılış tarihi saati. Hesabınızda bulunan Rise Cash'leri daha sonra kullanabilirsiniz diye de dipnot geçilmiş dostlar. Yani anladığımız kadarıyla bin cash bulunacak ama bunu oyun açıldıktan sonra hesabınızı oluşturdunuz, karakterinizi oluşturdunuz. Oyun açıldıktan sonra bunu kullanabileceksiniz anladığımız kadarıyla. Ön kayıt olan kullanıcılara ödül de var dostlar. Ön kayıt olan kullanıcılar Galia veya Mantis sunucusunda yüzde beş X, yüzde iki Monster Def ve yüzde iki Monster Attack bonus özellikli üç günlük Regalia'dan yararlanacaklar. Regalia karakterinizin üstüne takılan bir şey, bilmeyenler varsa üç gün boyunca bundan yararlanacaksınız. Yani güzel bir ödül. E, yine üç günlük olarak da üç adet Reset Scroll ödülü kazanacak ön kayıt yapan kullanıcılar dostlar. Reset Scroll'da en azından oyuna ilk kez gelenler işte bir reset yapacak olsa para vermeden premium'una göre, çünkü hepsinde olmayabilir e, resetleme skill stat. Buradan faydalanabilecekler dostlar. Her hesap bir sunucuda geçerli olabilir denmiş dostlar. Yani Galia sunucusunda karakter oluşturan hesap Mantis sunucusunda hesap oluşturamaz. Arvard sunucusunda aktif hesabınız ile iki sunucudan bir tanesini de oluşturabilirsiniz diyor. Bunu da çok soran vardı. Şu an Arvard'dayım. Yeni bir hesap mı açacağım? Arvard'ın altına, yani Arvard'da oynadığım hesabın e, bulunduğu I D ve şifre ve e, girdiğim zaman Galia ya da Mantis'te karakter açabileceğim mi diye soranlar vardı. Bunun da cevabı burada verilmiş. Yani Arvard'da oynadığınız I D'niz, şifrenizi girdiğinizde ön kayıtta ya da açıldığı dakika iki sunucudan birine giriş yapabileceksiniz. Ama diyelim ki Mantis'te başladıysanız Gallia'ya geçemeyeceksiniz. Onun için yeni bir hesap istiyor. Bu da güzel. En azından her sunucuya gireyim de bakayım, farm atayım gibi düşünenler için bir önlem olmuş olabilir. Galia ve Mantis hakkında sıkça sorulan sorular ve cevapları dostlar. Soru bir. Galia ve Mantis sunucularının açılış tarihi ve saati zaten söylemiştik ama yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört on sekiz sıfır sıfırda sunucular erişime açılacak denmiş dostlar. Galia ve Mantis sunucuları için ön kayıt süreci olacak mı? Evet, bunu da söylemiştik. E, yine bir kez daha okuyalım. yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dört yirmi iki sıfır sıfırda ön kayıt süreci başlayacak ve yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dört on sekiz sıfır sıfıra kadar ön kayıt açık olacak. Yani açılış saatine kadar ön kayıt olacak ve bin cash hesabınızda bulunması gerekiyor ön kayıt yapabilmeniz için. Karakterlerinizi bu, e, doğrultuda oluşturabileceksiniz. Yine Rise Cash'leri de daha sonra kullanabilirsiniz diye dipnot. Galia ve Mantis sunucularının level cap kaç olacak? Duyurulmuştu zaten. yetmiş beş level olacak. İlerleyen aylarda tekrar level cap duyurulacak denmiş dostlar. Yani ilk başladık, yetmiş beş levele kadar kasabileceğiz. Sonra artık ne zaman duyurulursa ilerleyen levele geçeceğiz. Arvard sunucusunda hesabımızda yüklü olan premium sürelerini yeni sunucularda kullanabilecek miyiz? En çok sorulan sorulardan biriydi. Evet, Arvard sunucusunda hesabınızda yüklü olan premium sürelerini yeni sunucularda kullanabileceksiniz. Arvard sunucusunda mağazada çantanızda oyuna göndermediğiniz premium hediyelerini yeni sunucularda kullanabilirsiniz. Bunu da şöyle soran vardı dostlar. Ben Arvard'da premium'u oyun açılmadan, yani yirmi beşinde akşam ya da yirmi altısında öğlen premium'u kıracağım. Arvard'da yeni sunucuda ödülleri alabileceğim mi diye çok soran vardı. Bundan emin olmadığımız için çok doğru cevap veremiyorduk. Burada bu da duyurulmuş. Yani anladığımız kadarıyla artık e, premium'u kırabileceksiniz Arvard'da. Premium'unuz zaten geçerli olacak. Bunda bir sorun yok. Ama mağazada çantada bulunan oyuna göndermediğiniz premium hediyelerini yeni sunucularda kullanabilirsiniz diye de dipnot geçmişler. Yani herhangi bir X premium kırdınız ya da farm premium kırdınız. Size gelen ödülleri almadığınız takdirde Arvard'da Galia ya da Mantis hangisinde başlayacaksanız orada alabileceksiniz. Buradan da bunu anlıyoruz. Arvard sunucusunda hesaplarınızda olan Rise Cash bakiyelerimizi yeni sunucuda kullanabilecek miyiz diye soru soranlara da evet, Arvard sunucusunda yüklediğiniz ve hesaplarınızda yüklü olan Rise Cash bakiyelerinizi Galia ve Mantis sunucularında kullanabileceksiniz denmiş dostlar.
Altıncı soru. Arvar sunucusunda satın aldığımız ancak mağazamızda çantada bekleyen ürünlerimiz yeni sunucularda geçerli olacak mı? Evet, ancak burada belirli bir kısıtlama olacak denmiş. Arvar sunucusunda kazandığınız hediyeler harici mağaza çantanızda olan tüm ürünleri kullanabilirsiniz diyor. Yani Arvart'ta kazandığınız bir hediye varsa mağazanızda, çantada onu alamayacaksınız diyor. Bunu da böyle bilginiz olsun. Gelelim yedinci soru. Galya ve Mantis sunucularında zindan drop oranları aynı mı olacak? Değişiklik gösterecek mi? Galya ve Mantis sunucularında işleyiş Arvar sunucusundaki gibi sunucusunda aynı, değişiklik olmadan devam edecek diyor yani yeni sunucularda. Herhangi bir değişiklik olursa tekrar bilgilendirme yapılacak diyor. Bunu da çok şöyle e, hani bir ne diyeyim buna, hmm, totem mi diyeyim ya da değişik hurafeler dönüyordu. İşte orada droplar kapalı olacak, ilk şöyle olacak, böyle olacak diyenler vardı. Böyle bir şeyin olmayacağını da bu notla görmüş olduk dostlar. Yani Galya'da ve Mantis'te Arvart'taki aldığınız droplar zindanlarla şu an aynı, değişiklik olursa duyuracağız denmiş. Galya ve Mantis sunucusunda craft seviyeleri değişecek mi? Meslekçileri, toplamacıları ilgilendiren kısım. E, bu da yine aynı seviyede olacağı belirtilmiş dostlar. Yani şu an craft seviyeleri kırk olarak devam ediyor. Yeni sunucularda da bu geçerli aynı şekilde. Yeni sunucuların gelişiyle Arvar sunucusu kapanacak mı? Bunu da çok fazla söyleyen vardı. Hayır, Arvar sunucusu kaldığı yerden devam edecektir diye bunu da açıklamışlar. Zaten bunu çok kez açıklamışlardı ama yine de buradan da söyleme gereği duymuş oyun yönetimi. Arvar sunucusunda Twitch oyun içi kazandığımız mağazamızda bulunan hediyeleri yeni sunucularda kullanabilecek miyiz diye sormuşlar. Hayır, kazandığınız ödüller sunucu bazlıdır. Farklı sunucularda geçerli değildir denmiş. Yani Twitch drop'tur, kanattır vesairedir. Aldıysanız ve çantada duruyorsa mağazada bunları yeni sunucuya alamayacaksınız. Çünkü Arvart'ta kazandığınız ödül olduğu için. on birinci soru, Arvart sunucusunda hesabımıza yüklü olan Rova sürelerini yeni sunucularda kullanabilecek miyiz? Yani oto atak, Rova asistantı soranlar için hayır, Rova süreleri sunuculara özeldir diye söylenmiş dostlar. Yeni sunucularda Inferno Temple, Crystal Fortress var ve Blood Valley etkinlikleri aktif olacak mı diye soruyorsanız yeni sunucularda Inferno, Crystal Fortress ve Blood Valley var etkinlikleri ilk girişte aktif olmayacaktır. Sırasıyla duyurularak aktif edilecektir denmiş dostlar. Yani ilk girdiğimiz anda bu üç etkinlik oyunda olmayacak. Montrace'i soranlar olabilir. O burada yazmıyor. Bu yüzden bir şey diyemiyorum var yok diye ama en azından birçok kişinin banko sevdiği etkinlikler şu an yok. Sunucularda girişte premium zorunluluğu bulunacak mı? Birçok kişi bunu soruyordu. Hayır, herhangi bir premium şartı bulunmayacak. Burada dipnot şunu söyleyeyim bilmeyenler için, yeni başlayacaklar için. Oyuna girişte premium şartı yok ama zindanlara girmek istiyorsanız en düşük elit premium'u almanız gerekiyor. Bilginiz olsun dostlar. Yani zindanlara giremezsiniz premium yoksa ama etkinliklere falan giriş var.
Ee, yeni sunucularda krallık sistemi aktif olacak mı diye soranlar için Galya ve Mantis sunucularında birinci ayını doldurduktan sonra krallıklar aktif olacak denmiş. Zindanlar sunuculara özel mi olacak yoksa tüm sunucularda zindanlara giriş yapabilecek miyiz diye soranlar için zindan hakları hesaba özgüdür. Örneğin Arvar sunucusunda zindan haklarınızı doldurduysanız Galya veya Mantis sunucusunda bir sonraki günü beklemeniz gerekmektedir denmiş dostlar. Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Arvart'ta oynuyorsunuz. Oynadığınız hesabın altına girdiniz. Mantis'te başladınız ya da Galya'da başladınız. Başladığınız yeni sunucuda zindana ilk gün giremediniz diyelim. E, levelden dolayı giremediniz. Gittin Arvart'ta girdin solo zindanla. E, sonra e, resetlenmeden, yani ertesi gün hak devir e, durumuna girmeden elli beşe ulaştın yeni sunucuda. Orada zindana girmeye çalıştığın vakit Arvart'ta girdiğin için giremeyeceksin. Ya da kısaca hesap bazlı olduğu için üç sunucudan birinde zindana girdiğin vakit diğer sunucuda o zindana giremeyeceksin. Bu da çok güzel olmuş. Neden? En azından o zindandan o zindana, o sunucudan o sunucuya atlayıp da aynı hesap altında durmadan farm yapılmasına ve piyasanın kırılmasına engel olacak bir e, en azından benim şahsi düşüncem bu. Önlem olmuş ve güzel olmuş bana göre. Hangi sunucuda oynuyorsa oyuncu orada zindanla girmesi zaten makul ve mantıklı olanı. on yedi. Yeni sunucularda eşya yükseltme sınırı ve takı yükseltme sınırları olacak mı denmiş. Soru bu. Cevap: kıyafetlerde artı sekiz unique upgrade, artı sekiz epic upgrade, artı sekiz rare upgrade. Common'larda ise artı dokuz olarak başlayacak denmiş yeni sunucular. Takılarda ise artı iki rare takı upgrade'i, artı iki epic ve artı iki unique takı upgrade'leri olarak başlayacak. Yani üç takı türünde de artı iki sınırı var ilk başlangıçta. Kıyafetlerde artı dokuz unique, artı dokuz epic ve artı dokuz rare upgrade limiti on beş Şubat iki bin yirmi dört tarihinde aktif olacak diye peşinen söylenmiş. Takılarda ise yine artı üç rare, artı beş epic, artı beş unique takı upgrade'leri on beş Şubat iki bin yirmi dört tarihinde aktif olacak denmiş dostlar. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın denmiş baştan. En azından takı upgrade'in ne zaman ya da işte artı sekizden dokuza ne zaman geleceğini de peşinden söylemişler. on sekizinci soru, Galya ve Mantis sunucularından birinden birbirinden farklı mı olacak? Yani birisi farklı birisi farklı mı olacak diye soranlar oluyordu. Hayır, yapısal olarak Galya ve Mantis sunucuları aynı olacak denmiş. Dostlar genel olarak böyle. Şu an için genel, e, duyurulan notlar bunlar dostlar. Yeni sunucularda ön kayıt öncesi, ön kayıt tarihini merak edenler için, ön kayıt şartlarını merak edenler için ya da yeni sunucuların ne detaylar içerdiğini merak edenler için bu şekilde hızlıca okuyup aktarmaya çalıştım. Video sizlere emanet. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.